Karen Hill'le Fit ve Güçlü Şov'a hoş geldiniz. Yepyeni bir formatla karşınızdayız. Sen değerlisin. Değerini bil. Çünkü önemli olan hasta olmadan sağlıklı ve zinde kalabilmek. Ve iddia ediyoruz bu şovu dinleyerek bunu başaracak ve yepyeni bir sen olacaksın.
Fit ve Güçlü Show'a hoş geldiniz. Ben Karen Hill. Yeni bir bölümle karşınızdayım. Bugünkü konu çok önemli. Bugünkü konu siz. Beslenmeden, uykudan, spordan, stres yönetiminden, takviyelerden çok çok daha önemli. Ve bu konuşacağımız konuyu oturtamaz iseniz, yani temelinizi, kendinize olan bakış açınızı, sağlığınıza, gününüze, hayatınıza olan bakış açınızı değiştirmediğiniz müddetçe ne yaparsanız yapın, hiçbir zaman kalıcı olmayacak hayatınızda. Kalıcı olmayan bir şey de size kalıcı sağlık veremez. Geçen hafta bu konu üstünde çok durdum. Sebebini söyleyeyim. Başıma şöyle bir iş geldi. Benim bir sürü hastam var. E, fakat bir e, Dubai'den bir C E O, yabancı bir C E O benim hastam. Ve kendi kendime dedim ki başlarken, ya dedim bu kolay olacak. Çünkü elinde her şey var. Her şeyi yapabilir. Olanakları var. Bu program güzel olacak. Ee, kalp ameliyatı olmuş vesaire. Çünkü başka C E O'larla çalıştım ve gerçekten ellerinde çok olanaklar var. Bizde olmayanlar onlarda var. Dedim okey. Fakat çok yanılmışım. Çok yanılmışım. Ee, şöyle bir şey oldu. Karen dedi işte dedi yapamıyorum dedi. Çok zor dedi. Uyamıyorum dedi. Ben hep dışarıdayım dedi. Müşterilerle görüşüyorum. İşte, e, toplantılara gidiyorum. Personelle görüşüyorum vesaire. İşte kendimi garip hissediyorum. Ee, onların yanında özel ısmarlamak istemiyorum. Ortama uymak istiyorum. Tam sizin bizim gibi düşünüyor. Çok ilginç ve yabancı. Bu sefer baktım olmuyor. Çünkü bir yere kadar konuş konuş konuş, anlat anlat anlat. Yani sonuçta ben yalnızca yol gösterebilirim. Ki top onda, top sizde. Ben yalnızca yol göstereceğim. Ben güzel bir araştırma yaptım onun için. Ve sizinle paylaşmak istiyorum. Ben bunu Instagram üyelerimle de paylaştım. Ee, bir eğitim, bir grupta eğitimde de paylaştım ve sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü bu konuyu ele almazsanız hiçbir şey yerine oturmaz.
Ve araştırma şöyledir, kendisi C E O ya, kendisi böyle yüksek bir yerde vesaire, şoförü var, o su var, bu su var. Ona göre araştırma yaptım. Şimdi milyonerler, milyarderler, C E O'ların hayatlarını araştırdım ve onların kendilerine nasıl baktıklarını, yani kendilerini nasıl gördüklerini araştırdım ve sizinle paylaşmak istiyorum. Herkes için geçerli. Bir ev hanımı için de geçerli, bir çalışan için de geçerli, bir patron için de geçerli. Herkes için geçerli. Hadi bakalım listemize bakalım. Ondan sonra bir de sporcuları ele alacağım. Çünkü bütün iş burada bitiyor. Bütün iş burada bitiyor. Okey. Şimdi e, milyonerler, milyarderler, C E O'lar sağlıklarını tuhaf hissetmeden, kendilerini garip hissetmeden nasıl koruyorlar? Sağlığı kişisel tercih değil, bir iş kararı olarak görüyorlar. Şöyle düşünüyorlar, sağlığı yatırım getirisi gibi düşünür, düşünüyorlar. Vücudum daha iyi çalışırsa şirketim de daha iyi çalışır. Vücudum daha iyi çalışırsa evim daha düzene girer. Vücudum daha iyi çalışırsa çocuklarıma daha iyi bir anne olabilirim. Eşime daha, yani C E O olmanıza gerek yok. Vücudunuza bakma şekliniz. Ee, Bezos şöyle diyor, enerjin yoksa kaliteli karar veremezsin. Herkes için geçerli arkadaşlar. Enerjiniz yoksa, kendinizi iyi hissetmiyorsanız bir olaya baktığınızda değişik görürsünüz. Öyledir, yorgun olduğunuzda, e, uykusuz olduğunuzda, kendinizi iyi hissetmediğinizde hayatı çok değişik görürsünüz. Onun için de ona göre de kararlarınız değişir. Özel istek yapmaktan hiç çekinmezler. Özel istek yapmaktan. Açıklama yapam- yapmazlar. Özür dilemezler. Sadece hedeflerine uygun sipariş verirler. Herkes için geçerli. Neden açıklama yapıyoruz ki? Ben böyle ısmarlıyorum. Ben bunu yemiyorum. Ben sana niye açıklayayım? Sen bana kendini açıklıyor musun? Ben sana yok böyle yapma, niye benim gibi ye diyor muyum? Çok ilginç bir konsept bu. Neden biz bu yaşımızda ona bunu açıklama zorunda kalalım? Aa, niye yemiyorsun? Hayret. Neden açıklayayım ki kendimi? Neden? Ve özür niye dileyeyim ki? Ay kusura. Aa. Yo, neden? Neden?
Ee, Mark Cuban, restorana tam olarak istediğimi söylerim. Bu benim vücudum. Kim ne düşünür umurumda değil. Doğru. Neden umurunuzda? Neden umurunuzda biliyor musunuz? Çünkü kendinizle barışık değilsiniz. Kendinizi zaten sevmiyorsunuz. Ondan bundan bir aferin iste, istiyorsunuz. Farkında değilsiniz aslında. Yani bunlar maalesef içimize o kadar işlemiş ki. Okey. Yüksek performans için özelleştirme normaldir, kabalık değil. Bu böyle. Standartlarını kimliklerinin bir parçası yaparlar. Onlar için bu bir diyet değil. Bu bir kimlik beyanıdır. Bu benim. Bu benim. Beğenmiyorsanız bye bye. <laughs> Yani bu kadar. Bu bir kimlik olması gerekir. Ha işte ben glutensiz besleniyorum bağırsaklarımı düzeltmek için. Bu iş bu değil. Bu iş bu değil. Ben e, kendi hastalarıma da söylerim. Ben bunu yiyemem, çok kötü. Ben bunu yapamam. Ben bunu e, bu bana yasak. O kadar negatif bir cümle ki bunlar. Yani negatif. Ya ne demek yasak? Ne demek ben bunu yiyemem? Kocaman <laughs> insanım, istediğimi yerim. Bu çok negatif. Böyle program yapılmaz. Şöyle olması gerekir. Ben artık bunu yemek yemiyorum. Tercihim böyle çünkü. Çünkülerinizin çok derin olması lazım. Çünkü ben birkaç kilo vermek istiyorum. Fasafiso. Bunlar beş para etmez. Onun için de hep düşersiniz bu yolda ve kalkamazsınız. Çünkü çok yüzeysel bakıyorsunuz bu işe. Çok yüzeysel devam ediyorsunuz. Sağlık ne demek sizin için? Şimdi bağırsağınız, diyelim ki geçirgen bağırsağınız var. Okey, tamam da daha derine inin. Geçirgen bağırsağım olursa ne olur? Şu olur, bu olur, öyle olur, yorgun olurum, uyuyamam, işte emilim eksikliğim olur, işte otoimmün hastalığım olabilir vesaire. Okey. Derine in. İşte öyle olduğu zaman yorgun olurum, halsiz olurum filan. Derine in. E, yorgun halsiz olursam e, mutsuz olurum, işte işimi yapamam, ona yetişemem, buna yetişemem. Derine git. Anlatabildim mi? Derine inmeniz gerekiyor eğer ki kalıcı sağlık istiyor iseniz. Okey. Ve şöyle diyorlar. Ben buyum. Tutarlılık saygı getirir. Tutarlılık her yerde saygı getirir. Bir böyle, bir böyle, bir böyle. Yok.
Gerçekten evde saygı, iş yerinde saygı, toplumda saygı, arkadaşlarının arasında siz farkında değilsiniz ama tutarlılık çok çok önemli. Çocuk yetiştirirken, evlilikte, iş yerinde tutarlılık, tutarlılık saygı getirir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Olabildiğince sade ve normalmiş gibi davranırlar. Diyetlerinden bahsetmezler. Kimin umurunda? Niye bahsedeyim ki ben? Açıklama yapmazlar. Programlarını anlatmazlar. Ve sohbetler ve sonra ısmarlarlar. Şöyle istiyorum, böyle istiyorum, sos istemiyorum. Sohbetlerine devam ederler. Bu özgüven diğerlerinin bunu normal kabul etmesini sağlar. Siz kendinizle okey iseniz, özgüveniniz varsa ve hiçbir açıklamada bulunmuyorsanız garip gözükmezsiniz. Halbuki tam tersi. Açıklama işte ben bunu işte programdayım da şöyleyim de ay diyor ki ben bunu yiyemem de bu yasaktır dediğiniz müddetçe daha garip gözükeceksiniz. İşin ilginç tarafı. Rutinlerini seyahat ediyor olsalar bile acımasız bir kararlılıkla korurlar. Şimdi Oprah sete kendi yemeklerini götürüyor. Tabii ki eminim şefi vardır, o başka mesele. Fakat olay götürüyor olması. Bezos toplantılarda abur cubur yemez. Tim Cook her sabah aynı kahvaltıyı yapar. Tutarlılık onların süper gücüdür. Çünkü kendi hayatında tutarlıysan her yerde tutarlısın. Nokta. Kendine hükmediyor, edemiyorsan hiçbir şeye hükmedemezsin. Hiçbir şeyi kontrol edemezsin. Önce kendiniz. İnsanların disiplini hayranlıkla izlediğini bilirler. Disiplin çok önemli, biliyor musunuz? Disiplin çok önemli. Ve herkes bir arayışta. Disiplin liderlik gösterir. Bir evde de lidersiniz, bir anne veya baba olarak, iş yerinde de lidersiniz, arkadaşlarınızın içinde de lidersiniz. Çünkü sizin ışığınız başkalarına yol gösterebilir. Ve şunu da unutmayın, şöyle bir etrafınıza bakın. Etrafınıza bakın. Takipçi bir sürü, lider çok az. Çünkü liderler, liderlik cesaret ister. Liderlik cesaret ister. Cesaretli olun. Bu çok küçük bir konu. Disiplin liderlik gösterir. Çalışanlar, müşteriler ve ortaklar içten içe şunu düşünür. Bu evde, ev içinde geçerli, çocuklarınız için de geçerli, arkadaşlarınız için de geçerli. Kendine hakim olan her şeye hakim olur. Nokta.
Araştırmalar da gösteriyor, üst düzeyde sağlık sınırlarına herkes saygı duyar. Farklı olmaktan korkmazlar. Ortalama olmaktan korkarlar. Gerçekten korkun ortalama olmaktan. Herkes gibi. Herkes gibi. Orta, vasat. En başarılı insanlar en güçlü sınırları olanlardır. Normal insanların tuhaf bulduğu şeyler yüksek performans dünyasında tamamen normaldir. Neden ben evimde yüksek performans <laughs> göstermeyeyim? Yani ille bir C E O, milyoner, milyarder olmama gerek yok. Ve çok ilginçtir. Hatta bende listesi var. Herkes, bütün işte Oprah'dır, odur, Bezos'tur, öbürüdür, Mark Cuban'dır. dört ile beş arası uyanıyorlar. Bu kadar. dört ile beş arası. Bunlar koca patron. Bir sürü çalışanları var. Uyusunlar. Niye kalkıyorlar ki? Koştur koştur trafiğe girip işe gitmeyecekler. Yani sonuçta oturmuş şirketler sahibi insanlar. Niye dörtte kalkıyorlar? Niye, bir tanesi üç kırk beşte kalkıyor. Niye dört buçukta? Niye beşte kalkıyorlar? Neden? Rutin, disiplin, özveri, kendilerine olan sevgi ve saygı. Şimdi Tim Cook üç kırk beşte uyanıyor. Ee, Howard Schwartz dört otuzda Starbucks'ın. Bob Iger Disney dört on beşte uyanıyor vesaire. Şimdi gelelim sporculara. Sporcular da şöyle bir sporcu, sporcu sizde de bir vücut var. Onlarda bir şu değişik, bir de kabiliyet var. Fakat kabiliyet bir yere kadar gider. Kabiliyet eğer ki beslenmez ise başka disiplinle kabiliyetiniz olabilir. Ama disiplin, özveri yok ise o kabiliyet yetmez sizin başarılı olmanıza. Bunu biliyoruz. Şimdi sporcular bakalım bize ne öğretebilir? Sporcuların hayatı mükemmel değil ama farkları şu, şansa bırakmazlar hiçbir şeyi. Sporcular canım isterse ile yaşamaz. Ay ben bugün işte spor yapsam mı? Ay canım istemiyor. Bugün kalkacağım ama ay hiç canım kalkmak istemiyor. Öf bugün yarın yaparım. Ee, bir sporcu sabah kalkar kalkmaz şunu söylemez. Bugün spor yapsam yapmasam mı?
O iş tartışmaya kapalı. Benim için de tartışmaya kapalı. Yani düşünmem bile yapılması gereken bir şey. Neden? Aa, beynim için, ruhum için, vücudum için, kalbim için, organlarım için, kendim için. Anlatabildim mi? Hepimiz çünkü her gün biraz daha eskiyoruz. Anlatabildim mi? yirmilik değiliz artık. Okey. Vaktim olursa spor yaparım diye bir şey yok gibi. Bu başka şeyler için de geçerli. Ben şimdi e, sporculardan bahsediyorum. Sporcular kendileriyle pazarlık yapmaz. Bugün biraz kaçamak yapsam bir şey olmaz. İşte pazarlık. Bugün spor yapmasam, aa, yarın daha fazla yaparım. Ee, küçük kaçamaklar alışkanlık olur. Küçük kaçamaklar alışkanlık olacaktır. Onun için ben e, bireysel programı bitirdiğim zaman, bay bay dediğim zaman muhakkak derim. O kaçamakları bir güne, off gününe ki kontrol altında olsun. Yoksa ufak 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 hayatınızı ele geçirir ve farkında olmazsınız. Her şey mükemmel olmayabilir ama kontrol sende. Kontrol eşittir huzur. Yani kendi kontrolünüz. Yok ki başkalarını kontrol etmek. Başkalarını kontrol edemezsiniz. Önce siz bir kendinizle ilgilenin. Bir kendinizi bir kontrol altına alın bakalım nasıl oluyor. Onu, bir onu becerin. Ama biz, biz kendimizden başka her şeyi ve herkesi kontrol altına almaya çalışıyoruz. Ondan sonra da hasta oluyoruz. Çünkü öyle bir dünya yok. Sporcular uykuyu hafife almaz. Sporcular bilir. Uykusuz beden kazanamaz. Uykusuz beden hiç kimse için kazançlı değildir. Benim, seni, ya sporcu olmanıza gerek yok. Uykusuz beden kaybeder. Yarışı kaybeder. Hayat yarışını, sağlık yarışını. İstediğiniz kadar harika beslenin, spor yapın. Uyku eğer ki düzgün değilse eninde sonunda o vücut çökecektir. E ve bana demeyin ama ben gençliğimde o hep böyle yaşadım, bir şeyim yok ki. E bekleyin siz. Dıştan iyi olabilirsiniz. İçinizde neler oluyor bilmiyorsunuz. Ee, uykusuz anne iyi anne olamaz. Uykusuz çalışan iyi çalışamaz. Uykusuz insan sakin kalamaz. Uyku çok çok önemli. Kaliteli uyku, uzun uyku değil. Kaliteli uyku. Ne yapılması gerekiyor? Her gün aynı saatte yatın ve kalkın. Ee, bu bir lüks değil, ihtiyaç. Sporcular yemeği savaş gibi görmez, beslenmeyi. Yemek onlarda ödül değildir, yakıttır.
Mecburiyet. Yemek yemeniz lazım ki şu vücuda bir ihtiyacı olan yakıt veresiniz. Mutlu olasınız diye değil, ruhunuz iyileşsin, stres yönetimi diye değil, ödül değil, değil, bir ihtiyaç. Ee, sporcular stresi yönetmeyi öğrenir. Sporcular stres kaçınılmaz diyebilir ama stres içinde panik yapmazlar. Normal hayatta bu nasıl olur sizin için? Her şeye cevap vermek zorunda değilsiniz öncelikle. Her savaşla, önünüze gelen her şeyle savaşmak zorunda değilsiniz. Savaşacağınız savaşı iyi seçin. Her şeyle didişilmez. Her mesajı hemen yanıtlamak zorunda değilsiniz. Her problemi bugün çözmek zorunda değilsiniz. Bazen durmak şöyle bir ilerlemektir. Biliyorsunuz şöyle bir şey vardır. Ben de ben derim, bunu çok kullanırım. Allah'ın üç cevabı var. Evet, hayır, bekle. Evet, hayır, bekle. Okey. Sporcular kendini kim olarak görür? Spor yapan biri olarak değil, kendine bakan biri olarak görürler. Ben kendime zarar vermeyen birisiyim öncelikle. Yani tek canlıyız. Gerçekten bu inanılmaz. Tek canlıyız ki bile bile, bile bile ama kendine zarar veren bile bile ve hiçbir sebep olmadan da başkasına zarar verebilen bir canlıyız. Ve tek canlıyız ki özgür irademiz var ve düşünce kapasitemiz var. Bu çok üzücü ama bile bile, bile bile kendimize zarar veren ve maalesef artık bu zamanda bile bile çocuklarımıza zarar veren ebeveynleriz. Bile bile. Kusura bakmayın. Bu başka bir konu. Bir gün buraya da girerim. Ama şu an değil çünkü derin bir konu. Okey. Şimdi sporcular güçlü doğmaz. Ama güçlü bir hayat düzeni kurarlar.
Daha çok konuşacak şey var. Fakat bakın arkadaşlar, bu kısmı ele almazsanız, yani kendiniz ve kim olduğunuzu bilmez iseniz, neden her sabah uyandığınızı bilmez iseniz ve uyanma sebebiniz yok ise, uyandığınızda ilk gelen kafanızdaki ilk gelen düşünceler, otomatiğe bağlanmış düşünceler. İlk dakikalarınızı, ilk saatlerinizde ne yapıyorsunuz? Ve neden heyecan var mı uyandığınızda? Her sabah uyanma heyecanı, hayat enerjisi, neden? Bunları bir tık bulmanız gerekiyor. Yoksa var oluyor olursunuz, yaşıyor olmaz iseniz, olmazsınız. Fakat bu kısmı, bu kısmı, bakış açınızı eğer ki düzeltmezseniz ve bunun üstünde çalışmaz iseniz, su, su orucu mu yapacaksın, onu mu yapacaksın, bu doktora mı gideceksin, o anti-aging'e mi gideceksin, bir programa mı yazılacaksın, detoks programı mı, ne olursa olsun, fonksiyonel tıpçıya mı gideceksin, fark etmez. Trainer'ın mı var, spor hocası mı tuttun kendine, fark etmez. Bu kısmı düzeltmezseniz onlar sizinle hayat boyu birleşemez. Tadımlık olur. Ve bu da kalıcı, sağlık olsun, kilo olsun, ne olursa olsun, ne arıyorsanız erişemezsiniz. Veya o alırsınız, olur, yaptınız, zorladınız, altı ay uğraştınız ve kendinizi çok iyi hissediyorsunuz. Ve eğer ki dibini düzeltmezseniz altı ay sonra o çok güzel, paha biçilmez sağlık elinizden kayar gider ve maalesef ve maalesef karşıma daha evvel benimle çalışmış ve çok güzel şeyler elde etmiş gerçekten, gerçekten. Sonra bana döndüğünde daha berbat dönmüş insanlar o kadar çok ki ve benim için o kadar üzücü ki, o kadar, yani elinde olanı neden tutmazsın? Neden? Hayat herkese olacak. İnişler çıkışlar her yerde var.
İnişler çıkışlar olduğunda yıkanmıyor musunuz? Dişlerinizi fırçalamıyor musunuz? Anlamıyorum. Bu da öyle bir şey. İnişler çıkışları kaldırabilmek için sağlıklı olmanız gerekiyor. Benden bu kadar. Gelecek hafta görüşmek üzere. Bay bay.
Karen Hill'le Fit ve Güçlü Show'u dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıklı ve güçlü olmak, ayrıca sağlıklı kalmak için bizi takipte kalın.